Buradan hemen yatırım finansmana dönelim. Merve günaydın, hoş geldin.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Nasıl bir cuma bizi bekliyor? Nasıl bir piyasa? Ee, dinleyelim seni.
Teşekkürler Barış Bey. Evet, e, Amerika piyasalarının Şükran Günü nedeniyle kapalı olduğu bir günde küresel piyasalarda beklediğimiz üzere sakin bir görünüm vardı. Bugün de yarım gün işlem görecekler ve erken kapanış olacak. Bu sabaha baktığımızda da yatay pozitif bir hava görüyoruz global tarafta. Özellikle dün Avrupa tarafında da Amerika'nın kapalı ol- olduğu bir günde hacim tarafı e, bir miktar düşük kalsa da yine orada yükseliş eğiliminin sürdüğünü gördük. Burada da e, özellikle savunma sanayi hisselerindeki güçlü performans dikkat çekiciydi. Tabii bu hareketin arkasında jeopolitik risklerin, e, jeopolitik haber akışlarının etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Burada özellikle Amerika'nın Rusya-Ukrayna barış planına ilişkin maddelere Rusya'dan net bir yanıt henüz gelmemesi ve Trump'ın elli gün içerisinde anlaşma olmazsa şayet Rusya'ya yüzde yüz gümrük vergisi uygulanabilir açıklamaları bir miktar sürecin tıkandığına işaret eder nitelikte. Keza Avrupa'daki savunma hisselerindeki yükseliş de bu temelle açıklanabilir diye düşünüyorum. Burada özellikle yurt içine geçecek olursak bu eksende yurt içi tarafında Borsa İstanbul tarafında özellikle çok fazla dünkü harekette güçlü olmasa da yine yukarı yönlü eğilimin devam ettiğini görüyoruz. Burada teknik tarafta baktığımız on bir bin seviyesi aslında bir miktar bir set oluşturmuş seviye. Henüz bir kırılmanın geldiğini görmüyoruz hem e, yön bazında baktığımızda. Burada özellikle bugün de yine Amerikan piyasalarının gün içerisinde yarım gün işlem görecek olması hacimleri bir miktar sınırlayabilir. Ancak burada e, bir miktar küresel taraftaki e, yönün oluşması bir miktar daha zor olabilir bugünkü yarım günkü hareketten dolayı. Burada Borsa İstanbul tarafında bakacak olursak özellikle on bir bin seviyesinin geçilmediğini görüyoruz. Burada hem düşen işlem hacmine baktığımızda hem de Amerika'daki tatilin bu hareketi bir miktar nispeten sınırladığını da söyleyebiliriz. Ancak bu harekete rağmen bankacılık tarafında, holdingler ve sanayi hisseleri tarafında yine fiyatlamaların tahvil faizlerindeki gevşemeyle beraber e, pozitife döndüğünü de takip ediyoruz. Önümüzdeki hafta önemli bir hafta olacak. Kasım ayı enflasyonunu bekliyoruz. bir Aralık'ta İTO İstanbul enflasyonunu alacağız gösterge bir veri olarak. üç Aralık'ta da TÜİK'in Kasım tüfe verisi gelecek. Genel olarak baktığımızda da Aralık toplantısına kadar uzanan takvimde aslında faiz indirim beklentisi ve e, burada dezenflasyon temasını önümüze koyduğumuzda Borsa İstanbul'a yeni para girişini de arttırabilecek bir zemin yaratabileceğini düşünüyoruz.
Evet, biraz enflasyon düşük gelecek beklentisiyle e, borsanın biraz daha rahat e, inşallah nefes alacağı bir dönemi bekleyelim.
Hı hı.
Çok teşekkürler. E, güzel bir cuma olsun, iyi bir hafta sonu diliyoruz.